Belli ki araba çarpmış. Ama son anda kaçmayı başarmış olmalı ufaklık. Yoksa şu anda daha ciddi bir müdahale yapıyor olurduk.
Bir de bırakıp kaçmışlar. Deli gibi gidiyorlar yollarda. Önlerine insan mı çıkacak, hayvan mı hiç umursamıyorlar.
Maalesef.
İyileşecek mi?
Merak etmeyin. Yarası ağır değil. Ama bu gece gözetim altında tutmamız lazım.
Peki ne yapıyorsunuz? Siz sahiplendiriyorsunuz değil mi?
Sahiplendirdiklerimiz oluyor arada. Ama sayılar o kadar çok ki hepsine yetişmemiz mümkün değil.
Anladım. Al bakalım. Al. Oh kuzum.
Hadi senin yapacağın bir şey kalmadı.
Hadi hoşça kal. Kendine iyi bak, tamam mı? Hoşça kal. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Merhaba.
Merhaba.
Benim borcum ne kadar acaba?
Hemen bakıyorum. 100 lira verseniz yeter.
Benim yanımda şimdi o kadar yok. Yarın getirsem olur mu?
Tabii sorun değil.
Buyurun buradan alalım.
Hayır hayır yok, hiç gerek yok. Ben zaten yarın getireceğim.
Tamam yaban arısı uzatma. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Rica ederiz. İyi akşamlar.
Ama borcum sana, tamam mı?
Hadi. Araba da iyice köpek koktu ha.
Benim üzerime de sinmiştir ondan.
Neyse idare edeceğiz artık bu gece. Ne yapalım yarın? Yıkatırım Mete'ye. E sen madem bu kadar seviyorsun hayvan, niye almadın bir tane?
Sahiplenmedin demek daha doğru. De İzmir'deki komşular köpek çok ses çıkarıyor diye istemiyorlardı. Ama kendileri her tür sesi çıkarırlar. Her yere çöp atıp pisletirler. Ama hayvana gelince istemezler.
Kardeşin ne yapıyor?
Konuyu hiç açmasak.
E sen niye utanıyorsun ki, onun ayıbı?
Ya sen bilerek mi yapıyorsun?
E sen de hemen vahşileşiyorsun. Nasıl bir şeysin ya?
<laughs> Ben bir şey değilim. Ben bir bireyim. Birey. Ben insanım.
Söyle Barış.
Neredesin be bro? Meyve verdim ha burada.
Ya bu yaban arasında bir iyilik yapalım dedik de onun cezasını çekiyor şimdi.
Alacağın olsun ha. Bana niye söylemiyorsun oğlum? Biliyorsun güzel kızlara 7/24 yardım servisimiz var burada malum.
Duyuyor yalnız seni şu an.
Ne diyorsun oğlum? Niye söylemiyorsun? Verda ben gerçekten yani yardım maksatlı gelirim diye şey etmiştim. Yoksa yani yanlış anlama beni.
Tamam tamam, ben anlayacağımı anladım.
Tamam kapat hadi kapat. Geliyorum yarım saate.
İyi tamam görüşürüz. İyi akşamlar Verda.
Sana da zahmet oldu ya.
Yok rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasıl bırakayım bunları?
Ben alırım. Teşekkürler, zahmet olmuş.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim ya pirelenmezsek iyi.
Neredeydin sen?
Veterinerdeydim anne, söyledim ya.
Onun yanında olduğunu niye söylemiyorsun?
Yani aklıma gelmedi, kucağımda yaralı köpek vardı.
Peki arabasına niye bindin?
İşte ben köpeği bulduğumda arabasıyla yanımdan geçiyordu. Ne yapsaydım, belediye otobüsü mü bekleseydim?
Tamam Verda, bunların hepsini anladım. O zaman dönerken niçin taksiye binmiyorsun?
Ya anne bırakmak istedi işte, ben de ısrar edince ne yapayım, hayır diyemedim. Ayrıca sen buna niye bu kadar sinirleniyorsun?
Sinirleniyorum Verda. Bu aileden uzak durmanı istiyorum. Çünkü onlara hiçbir şekilde borçlu kalmak istemiyorum, anladın mı?
Anladım. Anne, yorulduysan ara ver istersen.
Yok, şimdi hızımı düşürmeyeyim.
Annem?
Anne. Anne. Anne biliyorum. Seni çok utandırdım. Ama ben de çok utanıyorum annem. Anne. Anne yapma böyle. Annem. Allah benim belamı versin. Ben 3 kuruş için rezil ettim kendimi biliyorum anne. Anne ben yapmazdım. Anne. Anne ne olur. Yüzüme bak anne. Anne ne olursun anne. Anne yüzüme bak anne ne olur. Anne, anne, anne. Anne vur bana anne, döv beni ama ne olursun anne ya. Özür dilerim anne. Vallahi özür dilerim ya. Ben yapmazdım anne, ne olur affet ya. Ben kendimi affedemiyorum annem. Sen affet beni annem. Ne olur, ne olur. Ne olur.
Hadi eşyaları taşıyın.
<laughs> Annem!
Hadi herkes iş başına.
Annem!
Vay be. <laughs> Havanda değilsin galiba paşam. Oğlum kız bakışıyla yedi bitirdi seni.
Boş ver abi, sıkıldım. Hepsi aynı.
Değil mi? Aslında evet haklısın. Bir yerden sonra hepsi aynı oluyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? İnsan bazen derinlik arıyor ama. Mesela senin şu yaban arısı kuzenin gibi. Pardon, özür dilerim. Üvey kuzenin. Ne yapıyor? İyi mi?
İyidir herhalde Barış. Ne bileyim.
Ben anlamıyorum. O kız kendini niye saklıyor abi? Niye saklıyor? Biraz böyle giyinse, kuşansa acayip güzel kız yani. Kardeşim bir şey soracağım sana. Numarası var mı onun sende?
Oğlum çok başka bir modda o kız. Boşuna bulaşma.
Bu ne hız?
Selam, ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
Ya kusura bakma böyle aramak zorunda kaldım. Telefon numaran yoktu.
Anladım. Sorun yok.
Sen şimdi niye aradığımı merak ediyorsundur. Hemen söyleyeyim. Yarın akşam bir işin var mı?
Yani yarın akşam çalışmaya başlıyorum.
Öyle mi? Nerede?
DB'de dans dersi vereceğim.
Vay! Sende öyle yetenekler de vardı ha? Vallahi bravo, ne diyeceğimi bilemedim. Ben de şey diyecektim. Yarın akşam arkadaşımın bir doğum günü partisi var. Birlikte gider miyiz diyecektim.
Bence benden daha çok tanıdığın bir arkadaşını davet etsen daha iyi olur. Ya kusura bakma şu an çok işim var, kapatıyorum, tamam mı? İyi günler.
Hadi. Aa.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ben bu hediyeyi size kendi ellerimle vermek istedim.
Aa, nedir bu?
Ben geçen gün bir sakarlık yaptım da annenizin fularına kahve döktüm. Onu telafi etmeye çalışıyorum.
Niye zahmet ettiniz? Ne gerek vardı böyle bir şeye? Girsenize.
Yok, girmeyeyim. Ben Tuna'nın yanına gidiyorum. Bir toplantımız var. Gündüzler yetmiyor ona malum.
Anladım. Aslında biz de oraya gidiyorduk şimdi.
O zaman beraber yürüyebiliriz arzu ederseniz.
Yani olur tabii değil mi Cem? Ama ben bir dakikanızı isteyeceğim. Bakmak istiyorum.
Tabii. Aynını bulamadım tabii ki ama umarım beğenirsiniz.
Çok güzel, çok beğendim. Değil mi çocuklar?
Evet anneciğim, evet çok şık, çok.
Ha, çok güzel.
Tamam o zaman hadi çıkalım.
Nasıl arzu ederseniz.
Al bakalım. Kardeşim, kazan mübarek olsun.
Tamam sen dikkat et. Kapıyı kilitle.
Tamam.
Şş, kilitle.
Tamamdır. Hallettik.
Peki sağ ol.
Erkan geldi. Aa, Melek de gelmiş.
5 dakika uğrayacağım demişti. Oo, anlaşıldı sebebi ziyaretleri.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Birlikte geldiniz, ne güzel.
Melek Hanım'a vermem gereken bir şey vardı da onu verdim. Buraya geliyormuş, getirdim işte.
Ah, siz yok musunuz? Vallahi ne güzel bir şey yaptınız.
Melek, nedir bu böyle? Çok şahane bir şeye benziyor. Sen mi yaptın?
Teşekkür ederim. Evet ben yaptım ama aslında bu Cem'in sana hediyesi. Şikayetçi olmadığın için öyle değil mi Cem?
Tuna Hanım ben çok özür dilerim.
Özrün kabul edildi.
Ayrıca şikayetçi olmadığınız için de teşekkür ederim.
Aa, gençlikte olur böyle hatalar <laughs> diyemeyeceğim. Olmaması gerekiyor çünkü. <laughs> Ama iyi bir ders aldığını düşünmek istiyorum. Annenin hatırına şikayetçi olmadım ben. Bir de sen zorlaştırma hayatını diye.
Ben alayım onu. Elinde kalmasın. Gitti bizim diyet.
Buyurun oturalım.
Teşekkür ederiz. Rahatsız etmeyelim biz.
Aa, olmaz öyle şey. Hadi gelin. Bir şeyler içelim birlikte hadi.
Verda evde yalnız kaldı.
Verda'yı da ararız.
İyi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yalnız mısın?
Ne istiyorsun?
Borcunu ödeyecektin ya bugün.
Evet ben bugün bizim biraz işimiz vardı ama ben getiriyorum şimdi.
Dur. Zeki görünüyorsun da hiç şakadan anladığın yok senin.
Sen de şaka yapmanın bir zeka işi olduğunu bilmiyorsun herhalde.
Arkadaşım vallahi işin zor görünüyor. Ben hata mı ettim seni buraya getirmekte?
Kim var orada? Ya sen mi geldin? Sen benim bebeğim iyileştin mi sen?
Daha tam iyileşmemiş. Biraz daha bakıma ihtiyacı varmış. Böyle sokağa bırakılmasına razı olmazsın diye düşündüm.
Sen de razı olmazsın değil mi? Hoş geldin, hoş geldin. Şunun güzelliğine bak, güzelliğine. Sen aşksın, sen aşksın, aşk.
İyi, Romeo olsun adı. Hadi iyi geceler.
Efe, sen göründüğün gibi biri değilsin.
Hı. Sen tam göründüğün gibisin ama.
Bir de annem hediye gelen çiçeklere getirenin ismini koyardı. Adını Efe koyuyoruz değil mi?
Romeo iyidir.
Yarın sabah Samsun'a gidiyorum. Ertesi gün de Antalya. İşte böyle yoğun bir trafik.
Arada dinlenmek lazım ama. Bir tatil düşünmüyor musunuz?
Yapacağım tatil ama Türkiye'de kalacağım. Buradayım.
Ben de.
Alo.
Cem. Kaçtım ben.
Ne?
Kaçtım geldim. İstanbul'dayım.
Ne diyorsun Ayça'cığım? Ne diyorsun sen? Neredesin? Ne yapıyorsun?
Abim ayılınca ilk sözü onu öldüreceğim olmuş Cem. Yaşatmayacak beni, öldürecek. Korktum ben de.
Tamam ben geliyorum, tamam mı? Sen sakin ol. Neredesin tam?
Otobüsten indim şimdi. Otogarda duruyorum öyle. Nereye de gideceğimi bilmiyorum ki.
Tamam sen dur orada, tamam mı? Bir yere gitme, kaybolma.
Tamam.
Geliyor mu? İyi. Gelsin bakalım.
Buradan otogar çok uzak mı?
Yani uzak. Niye?
Ne, otobüs falan geçiyor mu burada?
Ne oldu?
Ya bir şey yok, acelem var. Nasıl gideceğimi söylesen bana.
Araba kullanabiliyorsun herhalde, değil mi?
Evet var ehliyetim.
Benim arabamı al garajdan. Navigasyonla gidersin. Ya merak etme. Kimse anlamaz, ben de söylemeyeceğim. Sırdaşız biz, unuttun mu? Hadi.
Eyvallah.
Hadi git.
Cem! Biz kalkalım artık.
Çıktı Cem.
Çıktı mı? Kusura bakmayın, olur mu?
Rica ederiz, ne demek.
Üzülme Melek. Buraya gelip özür dilemesi bile yeterince zordu onun için. Yani bir an önce kaçıp kurtulmak istemesi normal. Ben hiç kabalık olarak almıyorum.
Kahveyi bile içemedi yazık.
Gayet normal.
Ben onun gözündeki pişmanlığı gördüm. Sen de bu bakımdan rahat ol. En azından bir daha böyle bir hataya düşmeyeceğine eminiz, değil mi?
Neyse, herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, Melek, Melek, Melek. <laughs> Aslında benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Hı.
Serayı onarmaya başladığına göre buraya yerleşmeye kesin karar verdin demek.
Evet.
Bu zor şartlarda gösterdiğin azim, direnç müthiş. Yani gerçekten takdir edilmesi lazım. Madem sen mücadele etmeyi seçtin, ben de sana destek olmak isterim. Yani maddi manevi her türlü yardıma hazırım.
Teşekkür ederim Tuna ama maddi kısmını almayayım ben. Yani bu şekilde bir yardım kimseden kabul etmiyorum.
Ya yapma Melek. Sera için gerekli malzemenin nereden geldiğini ben bilmiyor muyum sanıyorsun? Demir'den yardım kabul ediyorsun da beni niye geri çeviriyorsun?
Tuna sen ne diyorsun? Ben yardım falan kabul etmedim Demir'den. Demir konuşur musun lütfen? Tamam, bana arkadaşım Nilüfer yardım etti. Ben parayı elimi bile sürmedim. Kendisi malzemeleri falan sipariş etmiş, hepsi seraya geldi. De ben niçin bunları size açıklamak zorundayım onu anlayamadım şu anda.
Melek, Nilüfer'e o parayı kim verdi sanıyorsun? Demir verdi tabii.
Tuna, neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Keşke önce bana sorsaydın.
Tamam. Şimdi neyin ne olduğunu öğreneceğiz.
Melek ne olur sakin ol.
Alo. Nilüfer, şimdi sana bir soru soracağım ve bana doğruyu söyleyeceksin, tamam mı?
Melek konuşamayacağım şimdi.
Konuşacaksın ve bana doğruyu söyleyeceksin. Malzemelerin parasını Demir'den mi aldın?
Melek konuşamayacağım ne olur.
Nilüfer lütfen. Alo. Nilüfer sen niye ağlıyorsun?
Ne oldu? Bir şey mi oldu Melek?
Alo.
Annem çok kötü.
Ne oldu?
Saldırıya uğradık.
Ne? Kim yaptı peki?
Bilmiyoruz.
Siz şimdi neredesiniz? Tamam, hemen geliyorum ben. Ne olmuş? Nilüfer saldırıya uğramış. Mekanını dağıtmışlar.
Aa. Kusura bakmayın lütfen.
Önemli değil, önemli değil.